Aram Bro'dan hepinize merhabalar arkadaşlar.
Lan.
Ne? Durun oğlum bir başladım video ha. Aram Bro'dan hepinize merhabalar arkadaşlar.
Ah!
Öküz.
Abi özür dilerim, dur.
Gir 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 videoya gir artık.
Aram Bro'dan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün çok çılgınca video ile sizlerleyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Şu A D C kışkırtma çıldırtma ne derseniz bunu gerçekleştiriyor olacağız. Hasan kardeşim şu anda Draven'ini aldı. Ben de Leo çarpı aldım. Oh, nefesim yetişmedi.
Bakalım ee, yine bot lane'i kışkırtacağız arkadaşlar. Güzel bir video olması dileğiyle. Bu arada like atarsanız çok seviniriz. Videoyu da sonuna kadar izlerseniz tekrardan çok seviniriz.
Tabi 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 tabi.
Draven cosplay yapayım mı?
Sıçacağım.
Draven cosplay.
Yap abi.
Girdik abi.
Woohoo! İlk first blood, first blood.
Devam devam devam.
Güzel. Jhin. Adam bekliyor ölmek için. Vurun, vurun.
Aldım.
Son vuruş yapacağım.
Pardon kanka, son vuruş.
Aga be.
Ne haber bot lane?
Neyse tamam.
Yaz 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 yaz. Ne haber bot?
Haber diye yazanı etmek istiyor.
YouTube videosu, YouTube videosu.
Morgana kardeşim.
Oğlum Riot, Riot'la konuşmamı ister misin? Bütün I P'den bana atsınlar. Küfür etme, niye küfür ediyorsun? Mal mısın?
Abi harbiden.
Sinirlendim, tilt oldum.
Oğlum Abi.
Videodasın. Ne haber diye yazanı s*** diyorum karşıma.
Arkadaşlar bu arada bu replik de şeye ait. Kevin Ball diye bir arkadaş. Hemen e, sağ tarafa kartlara koyuyorum. Gelmiş geçmiş en iyi kışkırtma bir videosunda.
Hı?
Öldük ama!
Abi elimde eldiven var. Eldivenle oynuyorum. Ne yapayım?
Hasan Hasan Hasan.
Oğlum gel. Gel hadi. Vur. Vur kanka.
Oy!
Hadi.
Helal.
Aa, üçledim.
Aldın onu.
Oy işte bu.
Ya.
Tamam.
Abi çok iyi. Oyuna bak. Hasan abi ne yapıyorsun? Yani gülüm yazdığına göre bence olursun.
Ne haber botlane?
Sen Laksullah mısın kardeşim?
Evet.
Tabi. Laksullah hanımefendiler.
Deriz bu arada Erden.
Rushlayacağım da Q'm kaçmaması lazım. Kanka yetiş.
Aldın onu Utku. Çok iyi Utku.
Çok güzel. V P dostum, V P. Çok güzelsin.
Hayvan gibi hasarım var oğlum.
Ağızlarına vuruyoruz kanka, çok güzel.
Gir abi.
Tamam bırak.
<laughs>
Bekle. Lee Sin, Lee Sin, Lee Sin, Lee Sin. Destek, destek.
Öldüm abi ben ya. Ama sorun yok. Gölge geldi. Çok iyi.
Gelin lan şuna dive atak.
Neyse.
Gel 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 gel.
Buna dive at atalım, sen al Doruk. Aldım. Helal.
Oha!
O!
Ya yok ya ben bende bir şey var ya. Ben hani
Nasıl bende kaldı ki? İmkansız.
Oğlum eldivenle oynuyorsun o yüzden.
Allah beni Allah beni sevmiyor herhalde. Ben hani sevilen tabiri var ya.
Neyse neyse yaz abi yaz.
Naber bot lane?
Ne haber diye yazanı.
Ne haber bot deyin diye yazanı.
Woohoo!
Ulan versek ne gülerdim ha.
<laughs>
Bak gördün mü?
Well played. Well played.
Verir miyim dostum? Verir miyim dostum?
<laughs> Ha?
Bizim Kato oynuyor ya.
Helal, bak nasıl yardım ettim.
<laughs> Nasıl çaldım lan? Dünyanın çalışını yaptım ha.
Herkes kill çalmaya çalışıyor anasını.
Helal abi.
Ama
Dünyanın çalışını yaptım ha.
İyi oynadın.
çalınan killer bana denk geliyor anasını satayım.
Ne haber oyun?
Yani benim killerim çalınıyor.
Sus lan. Dünyanın çalışını yaptım işte. Sus. Naber diye yazanı.
Sorun yok abi.
Oğlum Jhin bıraktı mı? A F K, A F K bırak. Rage quit atan Jhin. Arkadaşlar. Video başlığı da belli oldu.
Al bence bilinmez tilt oldu haber bot dediğiniz için.
Ben öldüm galiba.
Kolaydı.
Ne haber diye yazana vurmak istiyorum.
Kolaydı.
Ne haber diye.
Abi naber bot dediğimiz için çıkmış bu arada. Amacımıza ulaştık işte ne güzel.
Sese bak, hemen bir Draven gülüşü. Neden adamı tilt ettik, oyundan gönderdik.
Hasan abi ne yapıyorsun?
Oo süpersin kardeş.
Utku geliyorum. Utku bana kaç. Utku bana kaç. Utku.
Hasan'ın Draven gülüşüne hasta olanlar bir like atın.
Bilmiyorum öyle. Ya. Ama darılırım ki.
Şu bir.
Ah be, çalamadım. <laughs>
Bak bak bak.
Ama şunu satayım, herkes
Bak hareketlere bak hareketlere. Denk gelen oldu mu?
Ne haber botlane
Bilmiyorum.
girmeyelim ya.
yazsanıza, ne haber botlane? Oyun bitene kadar yazın. Ne haber bot? Gelin base'de bekleyin.
Dur.
Gelin gelin base'de bekleyin.
Naber bot lane? Not değil.
Kaç saniye adam çıkıyor? Aha Seraphine. Dur çıktı. Bekleyin şimdi.
Benim Riven'ı kesmem lazım ya şeyden.
O
Hadi.
Aşk avcıdan.
Lee Sin Gri-, Gripex anasını satayım.
Gripex. Kanka yine çaldım eyvallah.
Vallahi Gripex. Bu neydi ama? Turkish Gripex.
Turkish gibi.
Edalı cilveli lahmacun, lahmacun,
Kolaydı.
Ben daha çekek ya.
abe lahmacun. Bir tur base'de de kestiğimize göre olay bitmiştir arkadaşlar. Şimdi hazır Twitch'te canlı yayındayken böyle bir toksik gerizekalılarla karşılaştık hazır. Onlara biraz tilt edek diyoruz. Ne yapıyorsun lan? Kanka geldi, gel gel. Hasan gel.
Aa değmedi o da bu.
Arkandaydı oğlum.
Gel gel gel. Burada free kill var iki tane.
Tamam geliyorum.
Hadi Q Q spam Q spam Q spam, yetişemedim ya. Neyse.
Çek beni, çek beni, çek beni. Çok güzel. Gel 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 gel. Gelseniz oğlum lan. Daha karpuz keseceğiz.
Takım çok komikler ya.
V P Trash. on numara trash oyuncusu.
Ha, Blue'ya yardım etmemişler. Blue'ya yardım etmeyip bizim çime girdiler ya şuraya, hatırlıyor musun?
Çünkü ağır bir or... Neyse.
Öyle gireriz.
<laughs> Sıçra atıyor.
Ha, Thresh ne yapıyor?
Trash niye böyle şeyler yapıyorsun?
<laughs> What the fuck? Kafayı yemiş oğlum bunlar. Sezonun son oyununda kafayı yemiş oğlum adamlar.
Kanka öyle bir bak, tam agresif yapacağı zaman bak, tam agresif yapacağı zaman.
Sıyırmışlar yani.
Bak şimdi. Gel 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 gel. Gel lan gel gel lan.
Ama hook yeme. Hook yersen harcarlar.
Gel lan gel lan gel lan gel lan. Bekle. O Kai'Sa'yı direkt tekleyeceğiz. Bak şimdi izle. Bak bak. Bekle. Kanka gel.
Hiç üstüme geliyor.
Gel. Çok güzel. Bu kadar.
Aa, bütün hasarı sen verdin zaten lan. Öldü bu.
Bekle kanka. Dur.
Çok güzel. Kanka. Abi.
Güzel.
Neyse neyse güzel. Ha diğerini sen almışsın, tamam V P. Kanka işte Eni böyle ya valla.
Onu ben aldım, bunu sen aldın.
Eni güzel çar ya. Ne habersiniz yazan?
Zyra da böyle de Zyra biraz daha mekanik olduğu için zor oluyor.
Ne habersiniz gençler? <laughs> Yamuldunuz mu lan? Ne oldu oğlum? Bir içerlemiş gibisin Eruhlu. Kanka item'ımızı alalım. Gelelim tekrardan. Bak verdim kanka mesela.
Gel gel gel.
Bir dakika. Gel gel. Kaçma kaçma bırak. Sıçra ulti bile yapabilirim üçüne birden. Hiç sıkıntı yok. Evet bizim Twisted'ı kestiler. Bekle. Şuradan geleceğim dur. Bekle. Hasan bak bak Hasan. Bak hareketi izle Hasan.
Şarjıyorum. Geri geri geri. Öldü. Güzel. <gasps> Oğlum o nasıl hasar, manyak mısın? <laughs> Az az, az vur lan.
Ne haber kınık?
Az az vur yani.
<laughs> Ya baba deliriyor şu an. Ne haber kınık? Gel Yasuo'yu tekleyek gel. Gel.
Oha.
Oğlum F F verin lan.
yedi Yasuo var oğlum karşıda. Oyuna bak. Yasuo var lan karşıda. Oyuna bak.
<laughs> F F verin. Beni delirtmeyin. Arkadaşlar üst koridorun babası Jim ve Eni'ye bir selam çakarsınız yorumda. Çok güzel. Vur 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 vur. Ay git vur, ay git vur, ay git vur. Adamsın.
Ya bak nasıl mesafe kapatıyor. Manyak anasını satayım.
Ay git vur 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 vur. Çok güzel. Ayım on iki saniye var. Bir de Lux tek diye.
Beş. Bir hook at be koçum. Bak bekliyorum.
E kanka. Ne olur replay'in ya. T H adam gibi oyna.
Oo koçum benim.
Dur. Kanka dur. Adam gibi oyna keserim.
Eee Lux.
F F ver.
Eee eee.
<laughs> Çok keyif aldım. Ayı gel lan, ayı base'e gir koş ayı. Ayı koş base'e gir ayı.
A D C farkı G G.
A D C farkı değil ya. Kendisi çok kötüydü Hecarim.
Kanka iyi oynadık, V P'ydi.
Zekalı.
Vallahi çok güzeldi. Arkadaşlar Hasan'a da G G verelim. Sağlam oynadık hakikaten. Oyunu S X'i almışım direkt. V P.
Güzel güzel.
altı K hasar var. Hasan'da da on K hasar var.
Eline sağlık.
Mis.
Abi bir foto videoya bakıp yayını nasıl modladığıma bakar mısın?
Hadi Hasan aynı taktik kapatak. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi,
E, bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
herhangi bir görüş ve önerinizi de aşağıda yorumlar kısmında sohbet edebiliriz.
Üşüdüm. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Evet.
Üşüdüm de.